Tövbe ve istiğfarın son derece ehemmiyetli olması sebebiyledir ki, ruhi tekamül için bütün tasavvuf yollarında seherlerdeki evrad-ı ezkara istiğfar ile başlanır. En veciz istiğfar cümlesi Estağfirullah el-azim. Tövbe istiğfar duası. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el-azim el-kerim ellezî la ilahe illa huve el-hayyul kayyum ve etubu ileyh ve nes'elul tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvabur rahim. Tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku nefsihi mevten ve la hayaten ve la nuşura. Mağfiretini talep ediyorum Allah'ım, bağışlamanı diliyorum. Rabbim kusur ve günahlarımdan beni tertemiz kılmanı istiyorum Yüce Mevlam. Bir aciz kul olarak ben kerim olan, kendinden başka hiçbir ilah olmayan, daima diri el-hayy ve her şeyin kendisiyle ayakta durduğu ve varlığını sürdürdüğü el-kayyum, Yüce Rabbimin mağfiretini, bağışlamasını niyaz ederim. Ona yönelir ve yüce zatından bizlere tevbe, mağfiret ve hidayet lütfetmesini talep ederim. Zira tevbeleri kabul eden ve kullarına son derece merhametli olan O'dur. Kendi nefsine zulmeden ve ölmeye de, hayatta kalmaya da, yeniden dirilmeye de kendi iktidarı olmayan aciz bir kul olarak Rabbime tevbe ederim.